Umut Can Aslan Hoca'nın Kolaydan Zora 500 Soru kitabının 19. hikayesini çözeceğiz. Her zamanki gibi ilk paragrafı okuyup nasıl bir tablo kurduğumuzu izah edeceğiz. Akın, Bülent, Can, Deniz ve Eren Cuma, Cumartesi ve Pazar günü vardiyalı olarak çalışmaktadır. Her gün sabah ve akşam olmak üzere iki vardiya vardır. Bu kişilerin bugünlerde hangi vardiyada çalıştıklarıyla ilgili şunlar bilinmektedir. Herkes farklı bir vardiyada çalışmaktadır. Şimdi Cuma, Cumartesi ve Pazar 3 gün var. Sabah ve akşam olduğu için sabah ve akşam olarak ikiye ayırdık. Bu şekilde kişileri de içe yazacağız. İşe ilk giden Can'dır. O zaman biz Can'ı sabaha yazıyoruz. Sabah giden ilk kişi Can'dır. İlk günde Cuma. Akın ve Bülent aynı gün çalışmaktadır. Akın ve Bülent aynı gün. O zaman biri sabah, biri de akşam çalışıyor. Ancak hangisi olduğunu bilmediğimiz için yer değişebilir ihtimalini koyuyoruz. Deniz ve Eren farklı günlerde çalışmaktadır demiş. Deniz ve Eren farklı günlerde çalışmaktadır. Deniz eşit değildir Eren. Ve Eren sabah vardiyasında çalışmaktadır. Eren sabah. Şöyle bir ok tutup sabah yazdık. Şimdi bundan sonra yapacağımız tek şey çıkarım yapmak. Elimizdeki toplam kişi sayısı 5. 3 gün var. 2 vardiya var. Şimdi Akın ve Bülent cumartesiye gelirse ne olur? İki ihtimal elimizde var. Öncelikle Akın ve Bülent cumartesiye gelirse şöyle gösterelim. İlk olarak Akın ve Bülent cumartesiye gelirse kendi aralarında yer değişebilir diyoruz. Sabah vardiyasına gelen kişi Sabah vardiyasına gelen kişi Eren olduğu için Eren pazar olmuş oluyor. Deniz ve Eren farklı günlerde çalıştığı için Deniz otomatikmen Cuma'ya kalır diyoruz. Kesin bilgi Deniz için. Ancak A ve B ikilisi yani Akın ve Bülent cumartesiye geldiği gibi pazar günü de gelir. Elimizde başka kimse kalmadığı için boş oluyor Eren'in altı. Yani şimdi bu iki kutucuğu, yani iki daha doğrusu kutucuk yapacağım. Kutucuk yapınca şu iki ikiliyi olduğu gibi yer değişebilir diyoruz. Şöyle okla belirtelim. Daha iyi izah edeceğim. Yani Akın ve Bülent ayrılmaz bir ikili. Aynı gün, biri sabah biri akşam. Eren sabah ama günü cumartesi de olabilir, pazar da olabilir. Yani Akın ve Bülent pazar günü olabilir. Eren de cumartesi olabilir. Yer değişebilirler. Mantık bu. Şimdi 73. sorudan başlıyoruz. Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Akın cuma günü çalışmaktadır. İhtimalli değil, kesin yanlış. Cumartesi veya pazar çünkü. Eren cumartesi günü çalışmaktadır. Hayır, Eren ihtimalli cumartesi de olabilir, pazarda. Akın ve Bülent pazar günü çalışmaktadır. Hayır, cumartesi de olabilir. İhtimalli. Can ve Eren aynı gün çalışmaktadır. Kesin yanlış. Eren tek çalışır, kimse yok aynı gün. Deniz işe Eren'den önce gitmiştir. Evet, Deniz cuma günü işe gitmiştir. Eren cumartesi veya pazar. 74. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki vardiyalardan hangisinde hiç kimse çalışmamış olabilir? Pazar günü sabah vardiyası hepsi dolu. Sabah. Sabah vardiyalarının hepsi dolu. Sabah gördüğünü direkt kapat. Geriye pazar ve cuma kaldı. Cuma günü de akşam da Deniz olduğu için geriye B şıkkı kaldı diyoruz. Pazar günü akşam vardiyası olabilir. İhtimali cumartesi akşam olsaydı şurası da ihtimali. Burada da olabilirdi boş olan yer. Ama burada olmuş. İhtimal, zaten ihtimali soruyor. Kesin sormuyor. Cevap o. Bu 5 kişinin her birinin hangi gün hangi vardiyada çalıştığının bilinmesi için Deniz'in hangi vardiyada çalıştığı zaten biliniyor. İşe yaramaz. Hangileri yeterlidir demiş. Bülent'in hangi vardiyada çalıştığı, Bülent'in hangi vardiyada çalıştığı bir ihtimali çözer. Evet, doğru. Tik atıyoruz. Doğru tik. Akın'ın hangi gün çalıştığı, evet, bu da çözer. Deniz'in hangi gün çalıştığı, Deniz'le ilgili bir şey yok. Kurtarmıyor. Yani 2 ve 3'ün olduğu C şıkkı diyoruz. Yani Bülent'in hangi vardiyada çalıştığını bilirsem, Akın'ın hangi gün çalıştığını bilirsem, Eren'i de hangi gün çalıştığını bulmuş olurum. Bu sefer de herkes belli olur. Son soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde verilen kişiler Cuma günü çalışmıştır? Can ve Deniz zaten görünüyor. Hiç okumaya bile gerek yok. Direkt şıkkı işaretliyoruz. Bu soruda bu kadar.